Değerli dostlarım, az önce Allah ile aldatanlar kitlesine örnek olarak, yani bu araştırmacı yazarları kasteden, kastederek, spiritüalizm adı altında ayaküstü tefsir yapanları da kastederek Kur'an ayeti paylaşacağımı belirtmiştim. Öyleyse Fatır Suresi beşinci ayetini okumamızın zamanı gelmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Hiç şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Öyleyse dünya hayatı sizi aldatmasın ve aldatıcılar da sizi Allah ile, Allah'ın adını kullanarak aldatmasın. Demin de belirttiğim gibi Allah'ın adı ile bizi aldatıyorlar. İki Allah kelimesi zikredip ardından ne kadar şirk varsa tüm programı onunla kapatıyorlar değerli dostlar. Bunlara aldanmayın. Bunların yolundan gitmeyin. Bunlar Bakara suresi iki yüz elli yedi iki yüz elli altı diyelim ayetteki gibi, Nas suresindeki gibi evliyahumut-tağut, tağut yayıcı şeytanlar ve insan görünümlü kulağa fısıldayan, vesvese veren hannaslardır değerli dostlarım. İnanç yıkmak için bu dünyaya gönderilmişler. Bu kimselerin programına rast geldiniz mi? Çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Değerli dostlar, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Beni izleyen, videolarımı beğenen, yorum yapan her mümin kardeşimden Allah razı olsun. Sağlıcakla kalın. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın değerli dostlar.